Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Derya'nın üretmiş olduğu M K on iki modelinin kutu açılımını yapacağız. Gördüğünüz gibi güzel bir premium bir kutuda geliyor. Güzel süet bir kutusu var. Şu şekilde kutuyu açıyorum. Arkadaşlar, bizi karşılayan ilk önce silme bezimiz, askı kayışımız ve gördüğünüz üzere tüfeğe de geleceğim. Tüfeğe en son gelmek istiyorum. Arkadaşlar, Derya firması hepsini düşünmüş. Kulak tıkaçlarımız çıkıyor. Mobil şoklarımız çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine gördüğünüz gibi alev gizleyenimiz, endüstriyel yağımız. Yine isterseniz, e, ekstra olarak gez çıkıyor arkadaşlar. Uzun gez var, bir de küçük gezimiz var. Yine el tutamacımız var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi üçlü şarjör, beşli şarjör ve onlu şarjörümüz bulunmakta. Yine gaz odasını sökmek için parçamız bulunmakta. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere Picatinny raylarımız çıkıyor. Picatinny raylarımız gayet güzel. Ve gördüğünüz gibi kuruma kolumuz çıkıyor arkadaşlar. Tüfeğimizi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, Derya M K on iki şoklu bir tüfek. Şu an üretilmiş, gayet güzel. Teleskopik bir ipçiği arkadaşlar. Ayarlanabilir. Gayet güzel. Herkese Derya M K on ikiyi tavsiye ederim. Derya M K on iki Konya'da üretilen bir tüfek. Gayet güzel, ergonomik bir yapısı var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buradan arpacık ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Picatinny raylarımız var. Buraya işte nişangah, dürbün vesaire takabilirsiniz. Buraya flashlight, lazer takabilirsiniz. Gayet güzel. Herkese tavsiye ederim. Derya M K on iki.